Mahlukatın melekler, cinniler, insanlar ve diğer mahluklar dahil en üstünü sevgili peygamberimizdir. O Habibullah'tır. İkinci sırada Halilullah olan İbrahim Aleyhisselam. Üçüncü sırada Kelimullah olan Musa Aleyhisselam. Dördüncü sırada Ruhullah olan İsa Aleyhisselam. Beşinci sırada Safiyullah olan Adem Aleyhisselam. Altıncı sırada da Neciyullah olan Nuh Aleyhisselam gelir. Altı peygambere Üllazim peygamberler denilir. Eftaliyet sırasına göre zikrettik. Ama gönderiliş sıraları farklıdır. En önce Adem Aleyhisselam, sonra Nuh Aleyhisselam, sonra İbrahim Aleyhisselam, sonra Musa Aleyhisselam, sonra İsa Aleyhisselam, sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu altı üllazim peygamberden sonra eftaliyette Resuller gelir. 313 tane. Bunlardan sonra sayıları 124 binden ziyade olduğu ifade edilen nebiler gelir.